Aydın'ın Efeler ilçesi Aymaz Galericiler sitesinde ekspertiz işiyle uğraşan Onur Pelen, ikinci el otomobil piyasasındaki hareketliliğin kendilerine olumlu yansıdığını belirtti. Ancak geçmiş yıllara göre işlerinin durağan olduğunu söyleyen Pelen, vatandaşları doğru ve güvenilir ustalarla çalışması gerektiği konusunda uyardı. Pelen bir aracın ekspertiz aşamalarından bahsetti.
Araç ilk buraya geldiği zaman bir dışarıdan kontrolü yapılır. Aracın kayıt işlemleri yapılır. Özellikle müşterilere sorulur, aracı alacak olana ya da satacak olana, ekspertiz raporunu kim istiyorsa aracın neresiyle ilgili, yani gövde, mekanik ya da motorla alakalı bir ekspertiz isteyip istemediği öğrenilir. Hangi alanda bir eksper yapılmasını istiyorsa araç ona göre işleme sokulur. Burada ilk başta biz aracın gövdesini kontrol ediyoruz. Lifte kaldırıp aracın altını kontrol ediyoruz, şaselerini. Aracın tabanında daha önceden işlem görmüş bir yer varsa bunların tespiti yapılıyor. Paneller, şaseler. Daha sonra aracı indiriyoruz. Aracın motorunun içindeki sıvıların seviyelerini kontrol ediyoruz. Sıvıların ne kadar eskidiğini kontrol ediyoruz. Bunlarla ilgili raporlarımızı alıyoruz. Aracın yürüyen aksam parçalarını kontrol ediyoruz. Daha sonra fren ve amortisör ölçümlerini yapıyoruz. Eğer isterlerse motor performans testini tabii tutuyoruz. Ee, burada da elektronik kontroller yapılıyor tabii ki motor testinden önce. Çünkü araçta herhangi bir dışarıdan görünmeyen arıza olabilir motor içinde. Ee, burada güvenli bir şekilde teslim edebilmek adına elektronik kontrolleri sağlayıp raporu tamamlayıp teslim ediyoruz.
Pelen, ekspertiz piyasasında sabit bir fiyatlandırma olmadığını söyledi.
Sabit bir fiyat yok bu sektörde. Franchise firmalar ortalama aşağı yukarı rakamlar belirliyor ama biz çok ilgilenmiyoruz. Biz burada şahıs firmaları olarak çalıştığımız için. Ee, insanları bu ekonomik dönemde çok fazla zorlamamak adına ortalama bir şey söylüyorum. Tamamen bir aracın ekspertizini istediğinizde iki bin beş yüz lira gibi bir fiyata mal oluyor. Durum bu.
Pelen, ikinci el araç ticaretinin hareketlenmesiyle birlikte ekspertiz şirketlerinin öneminin arttığını belirtti.
Ekspertizin önemi çok ciddi derecede artmış durumda. Ee, bizim bölgemiz için değil, farklı bölgeler için de değil. Aslında bir hedef göstermiyorum ben burada ama genel konuşuyorum. İnsanlar tabii ki e, hasarsızken üç yüz bin eden araba, farazi konuşuyorum, rakamları ciddiye almayın. iki yüz elli bin T L eder durumda hasarlı haliyle. Dışarıdan kaza yapmamış bir araçtan ama hurdaya ayrılmış bir parça alıp parçayı değiştirip tekrar üç yüz bin eder hale getirmeye çalışıyorlar. Tabii bunların tespitini ekspertizler yapıyor, bizler yapıyoruz. E doğal olarak vatandaş bizlere güveniyor, bütün firmalara. E herkes işini doğru yapmaya çalışıyor muhakkak.
Pelen, ekspertiz konusunda vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Ya muhakkak e, bilindik, tanınan, yani marka olarak önemsemesinler ekspertizleri. Bilindik e, ustaların Hizmet verdiği ya da bilindik ustaların sahip olduğu firmalara gidip onlardan destek alsınlar bu konuda. Çünkü e, bu işle ilgili yatırım yapıp ben bu işten para kazanacağım diyen farklı meslek gruplarından arkadaşlarımız oluyor. Çok e, ciddi derecede bir tecrübe gerektiriyor. Ben kaportacıyım, ben boyacıyım deseniz de işin çok püf noktaları var. Yani e, bunları bilmek gerekiyor. Çok uzun süre alıyor bu işte uzman olmak. E, böyle ustaları tercih etmelerini tavsiye ederim.
Pelen, işlerinin geçmiş yıllara göre düştüğünün altını çizdi.
İnanın e, eskiyle hiçbir alakamız yok. Bundan yaklaşık bir beş sene öncesinden bahsedeyim. Biz on beş araba bakıyorduk günde o zaman. Dükkanımızda üç kişi çalışıyorduk. E, ortak iki tane patronumuz vardı. O iş yeri e, öyle bir para kazanıyordu. E, on beş araba baktığımızda bugün de iş yapmadık diyebiliyorduk. Bugün dükkanımıza üç araba alabiliyorsak, dört araba alabiliyorsak ne mutlu bize diyoruz. Ama maalesef bugünlerde o da yok.
Pelen, ekspertiz sektöründe usulüne uygun olmayan durumlarla karşılaştıklarından şu sözlerle bahsetti.
Bazen bize denk geliyor. Dışarıda orijinal raporu verilmiş bir araca biz baktığımızda araçta çok farklı kusurlar çıkabiliyor. Bunları çok gördük.
Bunlar ne gibi kusurlar oluyor yani?
Ya komple araca orijinal yazılmış ama biz aracı incelediğimizde yaklaşık, genelde bir sedan otomobilden bahsediyorum, on bir parçası vardır aracın.
En çok karşılaştığınız.
altı parçasının değişik olduğunu gördük. Mesela e, insanın can güvenliğini sağlayan kemik parçaları, şasileri, podyeleri ya da direkleri, e, aracın bu kısımlarında çok ciddi hasarlar olduğunu gördük.